Bu adamın hayır hayır bu adamın videolar sıkıntı. Oy ölürüm ölürüm ısırırım senin küçük kafanı ısırır ağzımın içine sokarım ha. Mehmet Sezar'cığım üçüncü ayın kutlu olsun. Kızı üç senedir seviyorum. Ay sikerim bu da bir bok gibi oldu. Hmm. Kızı üç senedir seviyorum. Ama kız bana kanka ayağı çekiyor. Sürekli sevdiği çocuğu anlatıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Oğlum çok geçmiş olsun. Böyle şeyler de birazcık çıkmazdır. Bu durumda yapacak çok bir şey yok. Ee, bir çocukta dene bakalım şansını. Eğer ne bileyim bir pasiflik falan varsa çocukta, çocukla ilişkiye girersin belki o şekilde. Şaka yapıyorum canım benim. Ama böyle durumlar biraz çıkmaz yani. O yüzden çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Ee, vallahi bilmiyorum ki abi böyle şeyler nasıl çözülür ya. Ben küçükken aynı hep bu dediğini yaşıyordum. Ortaokul, lise benim paso böyle geçti. O yüzden hiçbir şey diyemiyorum ya. Ananı avradını göz gör. Kedim var ama bu evde yok canım.
Ah lan kıtırım.
Kıtırım kurban olduğum hayvan. Kurban olurum. Irmak senin vereceğin tavsiyelerini te amına koyayım diyor ya.
Bir göğüs atar mısın?
Ghost atarım tabii Ghost. Take this goddamn motherfucker, alright?
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Adamların kadroya bak, bizim kadroya bak. Yine beş entry girdik. Immo iki olma maçında çarın.